Selam! Bugün sizin için az biraz hortlaklar, şakalar ve nefis atıştırmalıklarımız var. Öyleyse kendinizi şımartın. Yine yılın o zamanları. Cadılar Bayramı. Hey ya! Merhaba, öğle yemeği vakti. Oo, zombi kız ne yiyorsun?
What?
Ay, bunu nasıl yiyebilirsin? Sanırım bakamayacağım. Parmaklar bana göre değil. Çok iğrenç. Olamaz. Bu kulağa dene. Onu cidden yiyecek misin? Hoşuna mı gitti? Nasıl ya? Daha fazla versene. Vay be, ben de görüyorum şimdi. Sırada ne var? Burun mu? Wow, Mark bir burun uzmanıdır. Biraz daha dene. Bir göz. Biraz ileri gitmediniz mi? Wow. Zombi kız bu durumdan çok memnun. Bu çok iyi. Bunu nereden aldın? Wow, ne diyeceğimi bilemiyorum. Tadı güzel mi? Bugün arkadaşımı aldım. Merhaba. Oh hayır, yapmadın değil mi? Aa! <laughs> Tam birbirinizi bulmuşsunuz. Bu gerçekten garip bir arkadaşlık. Bir beyin dondurması lütfen. Matematik sınavı için kitaplarınızı kaldırın. Hadi başlıyoruz. Görünüşe göre bir gerçekten çok çalışmış. Zamanınız başlıyor. İkinizi de çok yakından izliyor olacağım. Kopya yok. Beni anladınız mı? Stacy, ne yapıyorsun? Kızım, ne yapıyorsun? Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum. Öğretmen seni gördü. <gasps> Stacy, hayır, bu testte kitap yok. O kitabı kaldır. Bir daha yapma. Görünüşe göre zombi kız da bazı hafıza sorunları yaşıyor. Hey, Buddy'nde ne var? Ah hayır, testin cevaplarını göğsüne yazmış. Hadi Stacy, düşün. Cevabı hatırladığına eminim. Ne? Bu haksızlık. Evet, eminim sen de bunu düşünmüşsündür. <laughs> Hey zombi kız, çok fazla hareket ediyorsun. Öğretmen seni yakalayacak. Biraz daha dikkatli olup bu durumu saklamaya çalışsan iyi olacak. <gasps> Ne? Aa! Gözleri biraz garip görünüyor. Wow, öğretmen korkudan fark etmemiş gibi yapıyor. Bu haksızlık. Farkındayım Stacy. Ne yazık ki bir zombi değilsin. <laughs> Acele et Val, derse geç kalmak istemezsin. Wow, hey kızım. Aa!
Üzerindeki küpeleri gerçekten çok sevdim.
Teşekkürler, onlar en sevdiğim küpelerim.
Daha yakından bakayım.
Bunun iyi bir fikir olduğundan emin değilim. İyi hadi. Bu hızlı oldu. Hoşça kal vampir prenses. Hoş geldin vampir Val. Vampir kız, ne yapıyorsun? Dürüst olmak gerekirse her yeri dağıttın. Bir yol falan mı yapmaya çalışıyorsun? Bunu kim temizleyecek? Aa, anlıyorum. Uh-oh. Ne oluyor? Yemin ederim bu dağınıklığı ben yapmadım. Ah hayır, dikkat et. Aa! Evet, bence günün geri kalanında izin almalısın. Wow, şimdi de öğretmen mi oldun? Hayır, tabii ki de olamazdı. Oo, boynundaki ne hocam? Aa, anlıyorum. Bu yüzden öğretmenler öğretmendir. Çünkü çok akıllılardır. <laughs> Yukarı Julie, topu at tam ortaya. Oo, <laughs> başarısız kız. Hayır hayır, daha fazla bilek hareketi gerekiyor. Tamam mı? Sarışını bilmiyorum ama Frankenstein neden bahsettiğini biliyor gibi görünüyor. Tamam, yine. Güzel atış Julie. Sıradaki. Wow, güzel atış. Aa, bekle. Potadaki o yeşil şey de ne? Ha, bu Frankenstein'ın eli. Ha, hayır böyle değil. Potada el olmamalıydı. Frankenstein çok endişeli görünmüyor. Mola, bugünlük işimiz bitti. Her zaman yarın olur. Günün geri kalanında dinlenmeye çalışın. Ne çalışkan bir temizlikçi. Hey, bir noktayı kaçırdın veya elimi desem. <laughs> Aptal çocuklar. Makyaj yapmayı çok seviyorum. Dolaptaki yeni kız kim? Oo, tekrar merhaba vampir prenses. Bak, kendini aynada göremiyorsun. Çünkü vampirler kendilerini aynada göremezler. Kendimi göremiyorum, yardım edin. Ben de işe yarıyor. Ah. Hey, sana makyaj yapalım, belki kendini görebilirsin. Evet. Aa, bu göz farı rengini seviyorum. Ve o allık. Ruju unutma. Senin için mükemmel kan kırmızısı rengi kızım. Son dokunuşlar. Wow, harika görünüyorsun. Güzel iş. Ups, vampirlerin aynada görünemediğini unutmuştum.
Cadı, ne yapacaksın? Aa, şaka yapacak birini aradığını biliyorum. <laughs> Bakalım sırt çantanda ne var? Çabuk olsan iyi olur kızım. Hızlı düşün. Bluetooth hoparlörü. Sahte ayak. Kancalı lastik ip. Bir lastik ipi dolabın içine bağlayın. Bir ucunu alın ve lastik ayağı asın. Diğer ucunu da dolaba bağla ve dolabı kapat. Wow, bu ilginç olacak. Git saklan kızım. Birisi geliyor. Hey güzel kız. Yardım, yardım, yardım. Oh, hayır Stacy. Sanırım biri dolaba sıkışmış. Ah hayır, gerçekten sıkışmış. Çek, çek, çek. Ah hayır, çok sert çektin. Ayağını çıkarttın. Aa! <laughs> Onu cidden yakaladın. Tuvalet kağıdı bitti mi Mark? Hey Julie. Nerede daha fazla tuvalet kağıdı olduğunu biliyor musun? Hayır, ben de bilmiyorum. Aslında üst katta da 3 tane boş rulo buldum. Belki başıboş bir tuvalet kağıdı hırsızı olabilir. <laughs> Ne oldu sarışın? Ne gördün? Ha! Bu da ne? Merhaba. Sen bütün tuvalet kağıdını kullandın. Uh-oh. Doğru. Mumya, kaçsan iyi olacak. Koş. Ne güzel bir donut. Ah canım çekti. Donut'a bayılırım. Hey Vampirella. Öğle yemeğinde ne yiyorsun? Oh, bu gördüğüme inanamıyorum. İştahım kaçtı. Oh, o bardağı çok hızlı doldurdun kızım. Ve şimdi onu içiyor. Wow, Val da susadı. Oh, şişe açacağı yok sanırım. Wow, güzel. Vampir kızın çılgın becerileri var. Yaşasın, teşekkürler. Çak bir beşlik kanka. <laughs> Bardaktaki vampir kanını nasıl yaptığımızı bilmek ister misiniz? Bir sünger alın. 1/3'ünü kesin. Vişne suyu alın. Bir kaseye dökün. Süngeri alın ve daldırın. Suyu emdiğinden emin olmak için birkaç kere daldırın. Süngeri elinize alın. Saklayın ve bir bardak üzerine sıkın. Ve işte vampir kanı vişne suyu. <laughs> Vücuttaki insan kemikleri hakkında konuşalım. Kaburgalar burada. Biyoloji 101'de sıkılan çocuklar. Sizi çok iyi anlıyorum. Bu kemikler çok önemli. Önümüzdeki hafta bu konu hakkında bir test yapacağız. Bu yüzden çalıştığınızdan emin olun. Ah. Cadının güçlü büyüleri olduğunu biliyor muydunuz? Hocam, hocam sağına bak. Ah wow, o iskelet canlı. Wow, wow. <laughs> Bu çok havalı.
Güle güle.
Nasıldı? Umarım eğlenmişsinizdir. Tüm bu Cadılar Bayramı eğlence zamanlarından çok keyif alıyorum. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Her çarşamba ve pazar günleri bizimle tekrar buluşun. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.